Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Borsa yine testere piyasasına devam ediyor. Bir gün yüz elli puan yukarıda, bir gün iki yüz puan ekside doldur boşalt yapıyorlar. Bu testere içerisine girip paranızı kaptırmayın deriz. Şu an borsa çıkış trendinde değil, yatayda dinleniyor. Siz abartılı yorumlara dikkat almayın. Borsayı hisse bazlı takip edin diye düşünüyorum. Bugün hangi hisselere bakacağız? Bugün Sasa ve Hektaş'ı bir tekrar bir inceleyelim istiyorum. Fikri takip olsun. Ee, durumları çok parlak gibi gözükmüyor. Şeyde Sasa'da daha iyi. Önce şöyle bir Sasa'yı bir açalım. Arkadaşlar iki ay önce filan biz bunu videosunu çekmiştik. Fikri, fikri takip olsun. Şöyle bir genel olarak bir kontrol edelim. Şimdi bakın arkadaşlar, bizim orta vadeli bir trend çizgimiz var. Şu trend çizgisi. Ben bunu e, Fibonacci düzeltme seviyelerini de açarak yaptığım için önümüzdeki fotoğrafı netleştirme açısından daha mantıklı ve daha güzel oluyor. Önemli olan bizim açımızdan nedir? Orta vade orta vadede çektiğimiz trend çizgimiz bizim açımızdan mihenk taşlarından bir tanesi. Bunu kırmamamız gerekiyor. Dikkat edecek konulardan bir tanesi. Burada asıl önemli olan seviyelerden bir tanesi de iki yüz günlük ortalamamız. Neydi iki yüz günlük ortalama? Büyük yatırımcı firmaların, büyük yatırımcıların bir hissede uzun vadeli pozisyon alacağı zaman takip et-, ettiği ortalamalardan bir tanesidir. iki yüz günlüğün altında mı üstünde mi? Bu önemli, önemli bir detaydır. Bunu siz de takip edin, uygulayın diye düşünürüm. Ee, şimdi yakınlaştırırsak grafiği, arkadaşımız son günlerde ne yapıyor? Arkadaşlar biz bakın bir üçgen yaptık. Üçgenin ne tarafı doğru patlatacak diye e, takibe aldık bu hisseyi. Ona göre pozisyon alınabilirdi. Üçgeni bir yukarı doğru gibi kırdı gibi yaptı. Düzeltme seviyesini destek olarak aldı arkadaşımız, tekrar geri döndü arkadaşlar. Burada teknikçileri kandırır. Ha kırdı der buraya. Çünkü teknikçiler ne diye kandırır? Sizi teknikçiler der ki aha yukarıya şey mumunu yaktı. Ee, e, hareket mumunu yaktı. Şu mumu sizi o şekilde değerlendireceklerdi.
Ve ertesi gün ne olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burada kural nedir bizim e, takip ettiğimiz teknik olarak kural? Destek ve dirençlerin altında ve üstünde üç gün kalmasını bekleyeceğiz. Bu her zaman işe yaramıyor olabilir. Çünkü niye işe yaramıyor olabilir? Hızlı gittiği zaman bunu dikkate almaz. Toplamıştır tahtacı hisseyi, bam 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 yukarı yapacaktır. O zaman bunu dikkate almayabilir. Çünkü o zaman da seksen derecelik doksan derecelik açıyla yukarı gider bir hisse. Zaten yetmiş dereceyle gidiyorsa uçkurunuz elinizde olsun. Sürekli kontrol elinizde olacak. Şimdi arkadaşımız ne yapmış? Üçgeni kırmış kendince. Geçiyor gibi yapmış, milleti kandırmış, dönmüş geriye. Şimdi bakın şu e, dire, e, seviye e, şey seviyesi, pardon, destek direnç sevi- seviyesini dinlememiş bile. Dönüşte yüz günlükten tepki almış, yoklamış. Olmuyor bu iş demiş, tekrar geri dönmüş. Şimdi geldik bu kuru fasulyenin pilavına. iki yüz günlük neydi bizim açımızdan? Orta ve uzun vadede dikkat edeceğimiz bir ortalamaydı. Arkadaşımız geldi bugün itibariyle iki yüz günlük ortalamanın üzerine oturdu. Arkadaşlar buralarda Hektaş alınmazdı. Bak kuralına göre oynarsak buralarda, şuralarda Hektaş alınmaz. Yani herhangi bir hisse alınmaz. Şunun üzerinde, şu bölgenin üzerinde kaldığı sürece alınır. Yani şöyle yapalım. Şurası arkadaşlar. Şu mavi çizginin buralarda dikkat etmek lazım ki buralarda adamı yanıltır. Ve yanıltmış gördüğün gibi. Siz burada panik yapardınız. Elinizden e, satıp çıkma, kaçma refleksi insanda uyanır. Bunu, bunu tercih eder, zarar ederdiniz. Burada ne yapmamız gerekiyordu? Şunun üzerinde kalıcı olduğu sürece bunu bilmemiz gerekiyor. Eğer burada kalıcı olabilseydi, üç gün üstünde kapatabilseydi, oyalansaydı ilk gidecek olduğu yer burasıydı. yetmiş üç. Biz nereden binebilirdik bunu? altmış yedi. Buradan binerdik. Kısa vade alsatçılar için, uzun vadeciler için fark etmez. Uzun vadeciler için şöyle fark eder. Geri çekilmeye başladığı zaman nerede döneceğini bilemezsin. Sen çıkışta alacaksın kağıdı, düşüşte değil. Onun için bunlara dikkat etmek lazım. Yani sasa, yani e, sasa gibi kağıdın olsun. Şöyle sasan olsun, böyle sasan olsun yorumlarına, gazlarına dikkat etmemek lazım. Hisse pazarlayanların oyununa gelmeyeceksiniz. Şimdi burada iki yüz günlüğün üzerine geldik oturduk. Kuralımız ne? Şimdi pazartesi itibariyle iki yüz günlükten destek alıp almadığını göreceğiz. Eğer buradan destek aldı, geriye dönerse bilmiyoruz abi. Neden? Şurada bir on günlüğün üzerine atması lazım. Bir görelim bakalım. Kalıcı oldu. En az üç gün kaldıktan sonra yani paranızın üçte biriyle başlayacaksınız. Ne kadarıyla başlayacaksınız satın almayı? Paranızı parçalayın. En az üç parçaya bölün. Birisiyle bir alın. Sonra bir daha bakın. Sonra bir daha bakın. Yani alın. O şekilde girin. Yoksa sizi kandırır geri döner. Yoksa bu işler öyle kolay olsaydı bizim gibi teknik bilenler aha iki yüz günlükten döndü atla babam e, parayı çuvala koyacak, çuvala basardık, koyacak yer bulamazdık. Bu iş öyle olmuyor. Sürekli takip ister abi kısa vadeciysen. Yani eğer uzun vadeli alıp koyduysan nerede koyduğun bir önemi de çok fazla olmuyor ama bunu da en karlı yerde ve en çok hisseyle elindeki parayı değerlendirmek avantajdır. Dediğim gibi pazartesi itibariyle buradan tepki verir iki yüz günlükten, bunun üzerinde kalırsa arkadaşlar Sasa'da pozisyon alınacak noktaya geldik demektir. Ben al sat tut tavsiyesi olarak bunları önermiyorum. Teknik olarak nasıl okumamız gerektiğini size anlatmaya çalışıyorum. Ha burada ne yapabilir arkadaşlar? iki yüz günlüğü kırar. Kırar. Hem teknikçilere kandırmaya çalışır. Teknikçiler kolay kolay kanmaz da yüzde ondur. Gelecek şu gördüğümüz mavi ana trend çizgimizi gelip şuralarda kontrol etmek isteyebilir. Buralarda nerelerdir? Burası da arkadaşlar kırk sekizler civarıdır. Yani Sasa kırk sekizleri görebilir. iki yüz günlüğün altını sarkarsa. Eğer buradan tepki verirse iki yüz günlük bu sefer direnci olur. Yine dikkat edin. Bu sefer iki yüz günlüğün üzerinde kalmasına, kalıp kalmadığına bakın. Yani siz diyeceksiniz ki e, iki yüz günlükte almadık. Geldik e, şeyde almadık. E, aldık. Pardon, destek noktasında aldık. E sen diyorsun ki tekrar iki yüz günlüğü iki yüz günlüğü takip edin. Evet arkadaşlar, takip edin. Çok güçlü bir dirençtir. Gider oraya vurur, test eder. Tekrar geri döner abi. Desteğini kırar. Bu orta vadeli trend çizgisini kırar, altını sarkar. Eğer bunun altını sarkarsa arkadaşlar uçurum. Bunun nerede duracağı belli olmaz. Bu arkadaş paldır küldür gelir. Yani otuz beşler seviyesine bu hissenin geldiğini görürsün. Şimdi ben Sasa'ya aşık olanların öyle yorum mu olur? Öyle iş mi olur? Sen nasıl yorumcusun? Şu kadar kar var, hisse başına bu kadar bilmem nesi var. Bir sürü martaba okuduklarını duyar gibi oluyorum. Borsa sizin dediğiniz gibi arkadaşlar çalışmıyor. Öyle olsaydı herkes köşeyi döner, kimse batmazdı. Arkadaşlar Sasa'yı niye çektim ben? iki ay önce çekmiştim. Bir fikri takip olsun Sasacılar için.
Ee, hem de iki yüz günlük gibi bir destek noktasına geldi. Buradan tepki verme ihtimalinin yüksek olduğunu göstermek için pozisyon alınacak bir yer olduğunu belirtmek için Sasa'yı çekme ihtiyacı hissettim. Benim Sasa ile ilgili şu an için söyleyebilecek olduklarım bu kadar. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazın, cevaplayalım. Şu an neye geçelim? Bir göz ucuyla da Hektaş'ı bir bakalım. Video çok uzamasın. Şimdi videomuz zaten bir on dakika gibi oldu. Şimdi bakıyoruz. Devre kesiciler devreye girmeye başladı. Borsa iki yüz yirmi sekiz puan iki yüz yirmi sekiz puan ekside gözüküyor. Nerede kapatacağını bilmiyoruz. Yarım saat var. Bu üçkağıtçılar şunu yaparlar. Çünkü biliyorsunuz devre kesiciler yarım saat sürüyor. Şimdi bunlar on yedi on yedi otuza geçtikten sonra devre kesiciyi devreye soktururlar sizi. Alacaklarsa da almanıza izin vermezler. Satacaklarsa da senin satmana izin vermezler abi. Veyahut da borsayı daha fazla vermelerini engellemek için, yani biz devre kesiciyi devreye sokmaktan ziyade gidersen işlem hacmi yüksek, endeksi aşağı yukarı yaptıracak olan hisseleri sana şeyi sokarlar. Devre kesiciyi sokarlar ve borsayı kapatırlar. Bunun da püf noktası budur. Devre kesiciler bu yönden çok işe yarar bu amcalar için. Şimdi dedik ki biz Hektaş. Çünkü neye Hektaş'ta bakıyoruz? üç aşağı beş yukarı aynı grafiği yapıyorlar ve Hektaş Sasa tandemi var borsada. Bir ara öyleydi. Yani almayanı dövüyorlardı. Şimdi Hektaş'ı bakıyoruz. Hektaş'ta da grafik üç aşağı beş yukarı aynı arkadaşlar. Bizim orta vadeli bir trend çizgimiz var. Şu sarı çizginin temeli. Bunda da düzeltme seviyeleri açık. Fibonacci'nin öyle kontrol etmesi daha güzel. Ve hissemiz ne yapıyor? Bakın bu bizim trend çizgimiz çalışıyor. Burada çalışmış. Şimdi burada çalışıp çalışmayacağını göreceğiz. Bugün itibariyle bu arkadaş bizim orta vadeli trend çizgisinin altına bugün itibariyle sarkmış. Biz sarktı diye panik yapıp satmıyoruz. Veyahut da buradan da alıma geçmiyoruz. Dediğim gibi teknik öğrenesiniz diye bunları sürekli anlatıyorum. Yoksa asparagas hisse yorumlarıyla videoyu doldurmasını ben de biliyorum ama sizin açınızdan hiçbir faydası olmaz. Bir gün dersiniz ki şu adamı izliyorduk, iyi kötü nereden nasıl alınması gerektiğini, bir hissenin nasıl takip etmeleri, etmesini biraz da olsa öğrendik diyebilmeniz için ben bunu anlatıyorum.
Yoksa ben de uçtu kaçtı bizim için çok kolay. Şimdi ne yapıyoruz? Büyük ihtimalle bu hisse bu trend çizgisinin altında kapatacak. Öyle gözüküyor. Çünkü iyi bir hacimle bugün verdiler. Şimdi pazartesi geldi. Artı açsa bile geldi. Arkadaşımız bu trend çizgisine vurdu. Geçemedi. Eğer bir daha açışta üstünü geçerse bu bir sapmadır. Tekrar şeyin üzerine çıkar. Trend çizgisinin üzerine çıkar. Çıktı diye sevinmiyoruz. üç gün orada, orada da kalıcı olduğunu görmemiz gerekiyor. Bu arkadaş eğer bu trend çizgisinin altında üç gün kalırsa bunun bir daha dönüp de birden bunun üzerine atma şansı yüzde onlara düşer. Siz yüzde doksan tarafta olun, yüzde onluk tarafta olmayın. Bunu takip edeceğiz. Eğer bunun altında kapatırsa, çünkü arkadaşlar bunların F K'lar aşırı yüksek. Yani defter değerini bilmem kaç kaçı yukarıda işlem gören hisseler, bunlara her zaman dikkat etmek lazım. Yani bir hisseye körü körüne bağlanmamak, aşık olmamak lazım. Borsada en az dört yüz elli tane işe yarar hisse var. dört yüz elli hisse sizin, sizi bekliyor. Yani üç beş hisseyi takılmayın. Dediğim gibi altında üç gün kalırsa bekleyin, hiçbir zaman sokulmayın. Çünkü altı bunun karanlık. Nerede duracağını bilemezsin. İlk durması gereken yer bir önceki dibi yirmi üç arkadaşlar. yirmi üç yirmiler. Bu arkadaş buralarda bir destek oluşturamaz. Abbas Yolcu devam ederse aşağı doğru gelecek olduğu yer on beşler. Bırakırlarsa buralara kadar gelir. Onun için buralarda dikkatli olmak lazım. Ama bunun üstünde kalır dönerse bu arkadaşımız iki yüz ve yüz günlüğü destek direnç olarak test etmek için gider. Burası da neresidir? otuzlar bölgesi. Onun için Hektaş takip edin. Çünkü bu hisse de primli hisselerden bir tanesi. Ama bu hisseyi ne zamandan beri dinlendiriyorlar? Çünkü şurada dolmuşa bindirdiklerini burada tost yapacaklar. Çünkü bunun tahtacısı sizin hizmetçiniz, bedava hizmetçiniz filan değil. Burada dolmuşa bindirdiğini burada tost edecek. Burada tost olmayın. Ne zaman çıkışa geçiyor? Öyle alın. Mesela şu tepki alımlarında para kazanabilirsiniz. Yani burada deneyimli borsacı olmanız lazım ki nerede vereceğinizi bilirseniz para kazanırsınız. Bakın hep tepki alımları. Aha döndü gidiyor dedin. Atladığın an bu abi senin elini verir, yolunu geri döner, devam eder. Ha, ben uzun vadeciyim abi. Ben de üç yıl beş yıl duracak diyorsan bunları hiç heyecan yapmaya gerek yok. Her gün borsaya bakmaya da gerek yok. İşine gücüne bak. Al kenara at. Bu iş böyle çalışır. Dediğim gibi şu bölge önemli bir nokta Hektaş için. Dikkat edin derim.
Yani Hektaş güzel bir hisse. Evet, güzel bir hisse. Bu para gelecek için verilmiş bir paraydı hissenin bedeli. Ben öyle kolay kolay bir hissenin geleceği için öyle bir paraları ben vermem abi. Gün neye gerektiriyor, gerektiriyorsa onu yaparım. Çünkü her gün borsaya bakıyorum. Yani haftadan haftaya, on günden on güne, on beş günden on beş güne, aydan aya borsaya bakıyorsan bunlarla ilgilenme, zaten sıkıntı yok. Ben her gün borsaya bakıyorsam abi birisinin bana tost yapmasına kolay kolay izin vermem. Siz de tost yapılanlardan olmayın. Arkadaşlar şimdi şuradan gelir şuraya gider artık söyledik. Ne yapabilir, ne yapması gerekir onu da söyledik. Yani ben size şunu söyleyeyim. Bu temelcileri ben anlayamıyorum. Şu zirvedeyken de bu, bu şirketin temel temel verilerinde anormal, çok özel bir şey yoktu. Şimdi buralardayken hisse, burası kaçmış bir bakalım. Bu hisse elli liraya gelmiş, elli bir lirayı görmüş. Burada da temel veriler üç aşağı beş yukarı aynıydı. Aha da geldik yirmi altıya. Bu hisse on beşlerde bulunur gelirse şuralara. Yani gelmez ama yani hiç gelmez diye bir şey yok. Gelme ihtimali de var. Buralarda gelirse bu hissenin temel verilerinde çok önemli değişen bir şey olmayacak. Onun için temelcilerin lafına bakıp da aptal saptal işler yapmayın. Temel niçin önemlidir? Borsada vurka, vurkaç değilsen, yani orta ve uzun vadede bir hissede pozisyon almak istiyorsan bir şirketin temel verilerinin mutlaka iyi olmasını bakmak lazım. Bunu ben de bakıyorum. Ama ben bunu doldur boşalt yapacağım. Yani verilmesi gereken yerde vereceğim, alınması gereken yerde alacağım diyorsan temelle işin olmaz abi. O zaman da iyiydi temeli, bugün de iyi. Onun için sen nerede alıp nerede satacağını bilmelisin. Bilmiyorsan da öğrenmelisin. Bir kilo domates almak için pazarın altın üstünü getiriyorsun. En iyi fiyata en iyi domatesi almak için uğraşan insanlar elindeki binlerce lira parasını onun bunun lafına bakıp hisse almaya gitmezler. Nerede alınıp nerede satılacağını öğrenmeye çalışırlar. Çalışmazsan abi, ben borsaya girdim hep zarar ettim. Borsacı arkadaşların aman ha borsa tehlikelidir girme. Borsa kumardır demeye başlarsın işin sonunda. Biz bunları siz bunları demeyesiniz diye anlatıyoruz. Arkadaşlar video çok uzamasın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni atar, altına bir kelime de olsun yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Algoritma bizi sevecektir. Kanala abone değilseniz de abone olun. Ve bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan haberdar olun. Görüşmek dileğiyle, iyi hafta sonları.